Vakıfbank sunar.
Ulusal Kanal, Ulusal Radyo ortak yayınına hoş geldiniz değerli izleyenler. Teknoloji Bülteni'nin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yine dop dolu içeriklerimiz var. Teknoloji Bülteni başlıyor. İzleyenler, söylemiştik, Teknoloji Bülteni'nde yurdun dört bir yanında bulunan öğrencilerimizin gerçekleştirdiği, yaptığı icatları getireceğiz ekranlarınıza. Şimdi size Osmaniye'nin Kadirli ilçesine götüreceğiz. Buradaki iki öğrencimiz hayat kurtaracak bir icat geliştirdiler. Nedir bu icat? Efendim, bir bileklik geliştirmiş bu iki öğrencimiz. Bilekliği kolunuza taktığınız zaman eğer olası bir kalp krizi durumunda bu bileklik 212'ye, yani acil durum hattına mesaj gönderiyor. İşte hayat kurtaran bu icat ekranlarınıza geliyor.
Osmaniye'de lise öğrencileri kalp krizi gibi durumlarda nabız ölçümü yaparak 112 acil çağrı merkezine mesaj atan yazılım geliştirdi. Savrun Şehit Mustafa Çiğiloğlu Anadolu Lisesi öğrencileri Hatice Nisa Ceren ve Seher Tuana Topçu bir arkadaşlarının babasının kalp krizi nedeniyle ölmesinden etkilendi.
Dershanede bir arkadaşımızın babası kalp krizinden dolayı vefat etmişti. Bu kalp krizi araba esnasında oldu. Ve yanında kimse olmadığı için, hani kimse yetişemediği için de vefat etmişti. Biz de Hatice ile düşündük hani bir tane bileklik tasarlasak ve kalp krizi anında bunu 112'ye mesaj atabilen bir bileklik olsa nasıl olur diye.
Bu tür vakalarda kullanılacak bileklik tasarlamaya karar veren öğrenciler, biyoloji öğretmeni İlknur Çakar'dan projeleri için yardım aldı.
Aslında bileklik şeklinde piyasaya sürüldüğü zaman bileklik şeklinde olacak. Ama biz burada sağlıklı bir insan olduğumuz için size kalp krizi anında nasıl nabız artışı olduğunu gösteremeyeceğiz. Onun için burada ani bir basınç artışı yapıp kalp kriziymiş gibi göstereceğim ve arkadaşımın telefonuna kalp krizi geçiriyorum diye SMS gidecek. Geldi bakın. Dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine geliyor.
Teknofest Karadeniz'e katılan Ceren ve Topçu'nun projesi sağlıkta yapay zeka kategorisinde 5. oldu.
Öğrencilerim ilk geldiğinde çok heyecanlandık. Tabii ki olur mu olmaz mı diye bir takım çelişkiler, işte çünkü projenin eksik yanları ya da neler bize sorulabilirdi. Önce bunlar üzerine durduk. O aşamada öğrencilerimiz bir takım araştırmalar yaptılar. İşte kardiyologlarla görüştüler. Üniversiteden daha önce bu konuyla ilgili araştırmaların çok geniş bir şekilde analizlerini yaptılar.
Dakikası dakikasına, saniyesi saniyesine geliyor.
Değerli izleyenler, yürüdükçe elektrik üretmek mümkün. Nasıl mı? Hemen aktaralım. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın ilgili kuruluşlarından TEMSAN, Bastem isimli bir prototip geliştirdi. Bu prototip liselere, üniversitelere, yaya geçitlerine, trafiğe de konulacak ve böylece biz yürüdükçe, o prototipin üzerinde gittikçe elektrik üreteceğiz.
Yürüdükçe elektrik üreten teknoloji geliştirildi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın ilgili kuruluşlarından TEMSA'nın geliştirdiği ürünlerden biri olan Bastem yürüdükçe elektrik üretiyor. Bu cihazla mekanik sıkışmaya gerilime dönüştüren diskler yardımıyla elektrik üretilebiliyor. Şu anda prototipi üretilen cihazda hedef liseler, üniversiteler ve yaya geçitleri. Kaldırıma ya da parka yerleştirilmesinin ardından insanlar yürüdükçe elektrik üretilebilecek. Cihazla adım başına 0,03 volt enerji üretiliyor. Öte yandan TEMSAN tarafından geliştirilen ürünlerden biri olan Mobitem'le de tarımsal arazilerin sulanabilmesi için gerekli enerjinin güneşten karşılanması hedefleniyor. Bir romorkün üzerinde yer alan yerli güneş panelleriyle üretilen elektrik tarımsal sulama faaliyetlerinde kullanılabiliyor. Gündüz üretilen elektrik eğer tüketilmezse içinde bulunan aküler sayesinde depolanabiliyor ve gece de kullanılabiliyor. Mobitem araçların arkasında taşınabiliyor. İlk prototipi saatte 2,1 kWh elektrik üretebiliyor. Ürün şu anda Türkiye'de 10 ilde kullanılıyor. TEMSA'nın çalışmalarıyla ilgili değerlendirme yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, enerjide yapılan her verimlilik hareketinin kıymetli olduğunu belirtti. Bizim gibi enerjide dışa bağımlı ülkelerde TEMSA'nın hayata geçirdiği gibi verimlilik ve yenilenebilir çözümler çok önemli. Bu alana yapılan her yatırım Türkiye'nin geleceğine yapılmış oluyor. TEMSA'nın gelecekte gurur duyacağımız birçok işe daha imza atacağına inancımız tam dedi. Dönmez, prototipi geliştirilen cihazların yakın zamanda seri üretime geçmesi yönünde hazırlıklarının da tamamlandığını söyledi.
Şimdi NASA'dan bir haber geliyor ekranlarınıza. NASA'nın DART isimli uzay aracı dünyadan yaklaşık 11 milyon kilometre uzaklıktaki asteroide planlandığı şekilde başarılı bir çarpma gerçekleştirdi. NASA, Hubble ve James Webb teleskoplarından gelen çarpışmanın ayrıntı görüntülerini ilk kez paylaştı.
The clock
NASA yörüngesini değiştirmek amacıyla DART adlı uzay aracının bir asteroide çarptığı gezegen savunma testinin ilk ayrıntılı görüntülerini yayınladı.
Wow.
Bununla birlikte 325 milyon dolarlık DART'ın fotoğrafları uzay aracının yaklaşımını ve ardından çarpışma anının parlaklığını gösteren iki renkli hızlandırılmış animasyonda birleştirildi. Fotoğraflar NASA'nın James Webb ve Hubble uzay teleskopları tarafından çekildi. Görüntülerde dünyadan 11 milyon kilometre uzaktaki asteroid Didymos'un uydusu Dimorphos üzerindeki çarpmasının etkisi görülüyor. NASA'nın başkanı olan eski astronot Bill Nelson, Webb ve Hubble NASA'da her zaman doğru olduğunu bildiğimiz şeyi gösteriyor. Birlikte çalıştığımızda daha fazlasını öğreniyoruz. Webb ve Hubble ilk kez kozmostaki aynı hedeften aynı anda görüntü yakaladı. Tüm insanlık Webb, Hubble ve yer tabanlı teleskoplarımızdan DART görevi ve diğerleri hakkında gelecek keşifleri sabırsızlıkla bekliyor ifadelerini kullandı. Bilim insanlarının bu süreçte asteroidin yörüngesinde herhangi bir sapmayı değerlendirmek için yer tabanlı teleskoplar aracılığıyla Dimorphos'u inceleyecek.
Dünyadaki markalar elektrikli araç konusunda artık yarışa girdi. Şimdi bu yarışa Çinli teknoloji devi Xiaomi de katıldı. Şirket yeni ürettiği elektrikli araç şarj sisteminin patentini alarak yakında piyasaya süreceği araç için hazırlıklarını tamamlamayı hedefliyor.
12个超声波的传感器，还有一组高精。
Kodlama ve otomasyon sistemlerinin gelişmesiyle birlikte artık taşıtlar da elektrikli. Teknoloji devleri daha gelişmiş araçları üretmek için adeta yarışıyor. Elektrikli araç yarışında Çinli teknoloji devi Xiaomi de yerini aldı. Firma yeni ürettiği elektrikli araç şarj sisteminin patentini alarak yakında piyasaya süreceği araçlar için hazırlıklarını tamamlamayı hedefliyor. Yeni tescil almış şarj sisteminin üreticisi Xiaomi ilk elektrikli aracını 2024'te piyasaya süreceğini de açıkladı.
车宽1.88米，车高1.45米。
Xiaomi 2024'te piyasaya süreceği elektrikli araçta şimdiden Tesla'ya rakip olacak gibi duruyor.
它的100公里加速一定要快，04狂人。
Çinli otomotiv şirketi Geely, Aston Martin'in hisselerini aldığını duyurdu. Asyalı şirket 654 milyon sterlin yani yaklaşık 13,5 milyar lira karşılığında otomobil firmasının %7,6'lık hissesini bünyesine katmış oldu.
Çinli otomotiv şirketi Geely bünyesine bir otomobil firmasının hisselerini daha kattı. İngiliz otomobil üreticisi Aston Martin'in %7,6'lık hissesi artık Geely şirketine ait. Bu hisse için ödenen para 654 milyon sterlin, yani yaklaşık 13,5 milyar TL. Oldukça şık tasarımlı otomobilleriyle tanıdığımız Aston Martin son dönemde yeni yatırımlar için adım atıyor. Yeni fonlara ihtiyaç duyan şirket hisselerinin bir kısmını satışa çıkardı. Çinli Geely markası da Aston Martin'in ortağı oldu. Şirket başkanı Lawrence Stroll %18,3'lük payıyla Aston Martin'in en büyük hissedarı olmayı sürdürüyor. Suudi Kamu Yatırım Fonu da yatırım yaparak İngiliz şirketin %16,7'lik oranla hissesine sahip olmuştu. Çin'in en büyük özel otomotiv şirketi olan Geely, Volvo, Polestar, Lynk & Co, Zeekr, Lotus ve LVC şirketlerinin en büyük hissedarı. Öte yandan Aston Martin bu yılın başlarında Racing Green adlı yeni elektrikli otomobil stratejisini belirledi. Şirket bu doğrultuda ilk şarj edilebilir hibrit modeli olan Valhalla'yı 2024 yılının ilk çeyreğinde yollara çıkarmayı planlıyor. İlk tamamen elektrikli modeli ise 2025 yılında tanıtılması bekleniyor.
Hali hazırda iki araç üretim fabrikası bulunan Çinli şirket Huawei'nin ortağı Seres yeni bir elektrikli otomobil üretim fabrikasının inşaatına başladı. 10 milyar yuan yani 1,44 milyar dolar toplam yatırımla kurulan tesiste tahmini yıllık 700 bin araç üretim kapasitesine ulaşması hedefleniyor.
Çin devi Huawei'nin ortağı Seres 3. fabrikasını kuruyor. Elektrikli otomobil üretimi yapılacak fabrika, güneybatı şehri Chongqing'de yaklaşık 700 bin metrekarelik bir alana kuruldu. 10 milyar yuan yani 1,44 milyar dolar toplam yatırımla kurulan tesiste tahmini yıllık 700 bin araç üretim kapasitesine ulaşılması bekleniyor. Halihazırda Seres'in Aito arabaları üretmek için her ikisi de Chongqing'de bulunan iki fabrikası daha var.
Birincisi 500 bin metrekare alana kurulu Seres Lianchan fabrikası. Fabrika Endüstri 4 standartlarına göre inşa edildi ve 1000'den fazla akıllı robota sahip. Yıllık yaklaşık 150 bin araç üretim kapasitesine sahip Aito M5 modeli bu sitede üretiliyor. İkincisi Seres Efirhuan fabrikası. 4 milyar yuan yatırıma sahip olan bu tesis yaklaşık 330 bin metrekarelik alanda yıllık 150 bin araç üretim kapasitesine sahip M7 modeller bu fabrikada üretiliyor.
Evet değerli izleyenler, Apple'la ilgili bir haberimiz var şimdi sırada. Apple 2022'nin ikinci yarısında iPhone üretimini artırmayı hedefliyordu. Ama iPhone 14'lere talep olmayınca bu hedeften şirket vazgeçti değerli izleyenler. Öte yandan Apple'ın web sitesinde yer alan bir haber var, onu da anlatalım. Yaklaşık 8 yaşındaki iPhone 6'lar da artık nostalji listesine eklendi.
ABD'li teknoloji markası Apple birkaç hafta önce iPhone serisinin yeni üyesi 14 ailesini tanıtmıştı. Talebin yeteri kadar olmaması artırma planını suya düşürdü. Üretim artırım planında 14 serisinin yanı sıra Apple'ın ucuz modeli SE dahil olmak üzere bir önceki nesillerde yer alacaktı. İlk plana göre 90 milyon adet üretim hedefi devam ediyor. Artırım hedefi ise 6 milyon adetti. iPhone 14'ler ilk çıktığı zaman bazı uygulamaların kamera kullanımında titreme arızası nedeniyle sosyal medyada gündem olmuştu. Apple Çin'deki üretimini de azaltıyor. Şirket iPhone 14'leri artık çoğunlukla Hindistan'da üretecek. Öte yandan Apple'ın web sitesinde yer alan bilgiye göre yaklaşık 8 yaşındaki iPhone 6 nostaljik listesine eklendi. Bu durum iPhone 6 için parça, onarım, yazılım gibi tüm resmi desteklerin sonlandırılacağı anlamına geliyor.
Değerli izleyenler, Çin'e gittiniz, bir restorana oturdunuz. Servisi bakın şimdi kimler yapıyor.
Çin'in hamarat robotları hem yemek yapıyor hem de gelen müşterilere yemeklerini servis ediyor. Çin'in Guangdong eyaletine bağlı Guangzhou'da tüm işlerin robotlarca yapıldığı restoran çocuklar ve gençler tarafından yoğun ilgi görüyor. Yemek yapım aşamasından temizlik aşamasına kadar birçok hizmetin robotlar tarafından sağlandığı restoranda sadece birkaç insan çalışıyor.
Şimdi insansı robotlara geçelim değerli izleyenler. Elektrikli otomobil devi Tesla'nın CEO'su Elon Musk, insansı robot prototipi Tesla Optimus modelini tanıttı. All Day etkinliğinde görücüye çıktı bu robot ve insansı robot prototipi Tesla Optimus önce katılımcılara el salladı, sonra da dans etti.
Önce salona selam verdi, ardından dans etmeye başladı.
I think the bot got some boobs too.
Tesla araba üretiminin dışında şimdi de yapay zekaya sahip insansız robot yaptı. Elon Musk Optimus'u tanıttı.
You ready? Let's go.
Tanıtımı yapılan robotun yapım süreçleri hakkında uzmanlar sunumlar yaptı. İnsansız robot prototipi Tesla Optimus kablosuz olarak herhangi bir bağlantı olmadan çalışabiliyor.
I'll now pass you over to Konstantinos to tell you a lot more detail about how these actuators are made and designed.
Optimus ilk aşamalarda Tesla'nın fabrikalarındaki gibi tekrarlayan işlerde kullanılacak. Gelişen yapay zeka sayesinde Optimus insanların yapabildiği hemen her işi yapabilir hale gelecek.
We trained for the bot directly on that new platform. That's my watering can.
Yeah, when you see a rendered view, that's the robot.
Tesla'nın elektrikli otomobiller için tahrik ünitesi üretme deneyiminden faydalandıklarını açıklayan Elon Musk, robotik için gerekli olan yapay zeka algoritmalarını oluşturmak için fazla zaman harcadıklarını söyledi.
We use the same process as we did for autopilot to collect data and train neural networks that we then deploy on the robot. That's an example that illustrates the upper body.
Tanıtım sırasında Tesla'nın ekibi gövdesi tamamen monte edilmiş ancak işlevsel olmayan bir Optimus modelini daha gösterdi. Üretime çok yakın versiyon olan robotun henüz yürüme aşamasında olmadığı açıklandı.
So here you're seeing Optimus with these are the
Tesla Optimus 2.3 kW bataryaya sahip. Yakın gelecekte seri üretime geçmesi düşünülen insansız robotun 20 bin dolardan daha ucuz olacağı belirtiliyor.
I think the bot got some boobs too.
Değerli izleyenler ve dinleyenler, Teknoloji Bülteni'nin bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere saat 16'da. Hoşça kalın.
Vakıfbank sundu.